Ligimizin genç ekibi Logos FC takımı bugün iyi bir oyun oynadı. Mücadelesini ortaya koydu ancak farklı mağlup oldu. Karşımızda kaleci Duru ve de Semih var. Semih, seninle başlayalım. Gerçekten inanılmaz mücadele ediyorsun. Takımın en iyilerinden birisin. Ancak emeklerinin karşılığını alamadın diyebilirim. Sen neler söyleyeceksin?
Bence bugün ilk maçıma çıktığım için bence çok büyük bir şanssızlık yaşadık. Forvet hattında bazen çok yanlışlar yaptık ama ben kötü mağlubiyet almadık aslında. Bu bize bir ders oldu. Takım paslaşmalarını yapmaya başlayacağız. Bence Duru çok iyi kalecilik yaptı ama defansta çok hata yaptık.
Teşekkürler Semih. Bir de Duru'ya söz verelim bakalım. Gerçekten kaptan takımını iyi yönetti. Gir çıklarla oyunu ancak kazanamadı. Duru, sen neler söyleyeceksin?
Evet, aslında bugün kadro çok adamlarımızı bulamadık. Bazıları sakattı, bazıları yorgundu. Bu yüzden başka bir takımla çıktık. Benim aslında kalede oynamıyorum ama bugün kaleyi de denedim. Takım paslaşmalarını yaptık. Yeni transferimiz ilk maçına çıktı. Mağlubiyet aldı belki ilk maçında ama iyi bir oyun ortaya koydu. Rakibimi tebrik ederim. Kendi arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki Semih.
Bugün dün akşam bir arkadaşım rahatsızlık geçirdi. Ondan da geçmiş olsun demek istiyorum.
İsmi neydi arkadaşın?
Azra.
Azra'ya da buradan selamlarımızı gönderelim. Geçmiş olsun diyelim. Bakıyorum maçın en genç yıldızlarından biri. Önce Can geliyor değil mi? Can, seninle devam edelim. Daha sonra Daniel'e ve de Emre'ye söz vereceğiz. Sen neler söyleyeceksin?
Logos'da dördüncü maçıma çıktım. Red Bulls'a karşı oynadık. Rakibimizin bizden daha güçlü olduğunu biliyorduk. Buna karşı mücadele ettik. 7-1 farklı skor yenildik. Ben bir gol attım. Belki daha iyi paslaşsak daha iyi bir skor elde edebilirdik. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Teşekkürler Can, ayağına sağlık. Ve Daniel, sen neler söyleyeceksin? Gerçekten harika bir futbol oynuyorsun. Yaşına ve de fiziki gücüne rağmen iyi bir oyun oynadın. Neler söyleyeceksin? Kaybettiniz.
Teşekkürler. Çok zor bir maçtı bizim için. İyi büyüklerle oynadık zaten. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Daha iyi paslar atabilirdik. Ben zaten ikinci yarı girdim. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Teşekkürler Daniel. Senin de ayağına sağlık. Ve Emre, sol kanatta iyi bir oyunun vardı senin de.
Bu maçlarda yani çok biraz daha büyük olmalarına rağmen iyi sürdürdük maçı. Yani atakta boş kalelere pas versek belki maçta beraberliğe ve galibiyete sağlayacaktık. Yani önümüzdeki maçlara bakacağız.
Teşekkürler Emre. Senin de ayağına sağlık. Teşekkürler. Evet, Red Bulls takımı da ligin genç ekiplerinden Logos'u geçmeyi başardı. Rahat bir oyun oynadılar. Doruk, senle başlayalım. Bir golüm var. Güzeldi defansta.
Evet, Rakipbul'daki ilk maçımdı. Defans olmama rağmen bir golüm var. İyiydik yani bu maç.
Bakalım bundan sonraki maçta neler yapacaksın. Ve ligimizde en fazla takımda forma giyen isimlerden birisi Atan. Yine farklı bir takımdasın. Yine farklı bir mevki ve de oyun anlayışıyla neler söyleyeceksin?
Yani bugün Rakipbul için tarihi bir gün. Doruk Rakipbul'da oynadı. Bence bugün tarihi bir gün yani. Ben de çok mutluyum. Güzel maçtı. Bu yağmurda oynadık. Tebrik ediyorum rakibimize. O bizden küçüklerdi ama iyi mücadele ettiler. Böyle yani.
Evet, teşekkürler Atan. Ada, rakip küçüktü ama yetenekli ayaklardı gerçekten. Zorladığı anlarda oldu sizleri.
Evet.
Ancak tecrübeniz ve de yaş farkınız galibiyeti getirdi.
Ya işte aslında zor bir rakipti. Galibiyete de ihtiyacı var bunun arkadaşlarımızın. Yardımcı olmak için geldik biz de Altan ve Doruk'la. Elimizden geleni yaptık, çok kaçırdık.
Gol bulduk ama çok daha farklı gidebilirdi. Kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Fiziklerine göre çok iyi mücadele ettiler. Öyle yani, güzel maç oldu. Teşekkür.